Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok eğlenceli bir oyunla karşınızdayız. Çok güzel de kostüm aldık kendisine. Hangi oyun Arya?
Fall Guys.
Fall Guys. Evet, Fall Guys oynayacağız şimdi.
Bakın görüyor musunuz?
<laughs> Evet, Noel Baba olduk. Noel Baba kostümüyle.
Başka kostüm var mı diye bakayım bari.
Başka kostüm var mı diye bakacak Arya şimdi. Ve ondan sonra hemen oyuna geçiyoruz.
Görüyor musunuz?
Evet. Çok tatlı oldu. Tatlış bir Noel Baba oldu.
Burada bu vardı.
Yok yok böyle. Böyle çok güzel. Hayır. Biraz önceki gibi. Heh. Çok tatlış oldu şimdi. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve oyuna başlıyoruz şimdi. Haydi bakalım. Geçen oyunda Heh, aynen Gale Dede.
Gale dede.
Brawl Stars'taki Gale Dede'ye benzemiş aynen. Geçen oyunda ee, yanlış hatırlamıyorsam sadece bir kere geçebildik değil mi Arya?
Hmm.
Bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Oyunların hepsini artık Arya oynuyor. Ben oynuyordum ama artık Arya elimden aldı. Hepsini kendi oynuyor. Çünkü alıştı Arya.
Yani çok biliyorum ya oyunları.
Çok biliyor ya oyunları.
Hadi ayarlanın çocuklar.
Hazırlanın çocuklar.
Elleri bile yeşil yeşil.
Evet, çok tatlı olmadı mı?
Gibi. Evet ya çok.
Çok minnoş oldu.
Şu vücudunu çok komik yapmışlar.
Wow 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 wow. Çoğaldı. altmış kişi olduk. Evet.
O kadar kişi mi? Yok artık level C.
Race. Race başlıyor.
Race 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 race. Bap bap bap. Bu bölümü oynayacağız.
Aynen.
Ay.
Aa, bu bölümü oynamamıştık daha önce değil mi Arya?
Sürekli aynı bölüm bu. Yanlış olan duvarların duvarları mı bulacağım acaba?
Hiç bilmiyorum. Herkes hazırlandı. Takımlar hazır. Kimisi geyik, kimisi şey. Biz Santa'yız. Noel Baba. Evet. Yarış başladı. <laughs> Çok komik. <laughs>
<laughs>
Çopur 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 çarpıyorlar. <laughs> Çarptılar. Şurada şurada kapı orada. Sadece bir tane mi kapı var? <laughs> İzdiham çıktı Arya orada. Çok komik. Hadi sonuncuyuz biz.
Herkes hep beraber giriyor.
Aynen. Hadi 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 hadi. Lütfen. Aa çok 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 çok. Aa.
Elendik.
Olsun. Olsun yine de.
Bakalım. Sıra bende.
Sıra sıra mı oynayacağız?
<laughs> Evet, sıra sıra.
Ne?
Bakalım ben geçebilecek miyim?
Verecek mi acaba?
Aa, dedenin haline bak nasıl seviniyor. Dede düşüyor aşağı. Gale dede. Gale dede aşağıya düşüyor.
Ben bunu gel
Çok tatlış bir dede. Sence ben geçebilecek miyim Arya? Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum.
Eğer ben geçersem ikinci bölümü sen oynayacaksın, tamam mı? Tamam mı?
Hı.
Daldın.
<laughs>
Hı.
Baba.
Ne oldu?
Ben de oynamak isterim.
Tabii ki. Bundan sonra sen oyna hep. Bir kere ben oynayayım, ondan sonra sen oyna. Tamam mı?
Tamam.
Hadi evet, kırk, elli, elli beş, elli yedi, elli dokuz ve altmış.
altmış da hala bitmedi.
Aynen elli sekiz kişi oldu. İki kişi kaldı. Yok mu arttıran? İki kişi kaldı.
O da oldu.
Oo, zor bir bölüm geldi bana.
<laughs>
Biraz önceki kolaydı, bana zor bölüm geldi. Night Fever bölümün adı. Night Fever.
Yani neymiş?
Night Fever.
O Türkçesini söyle.
Türkçesini bilmiyorum. Şövalye Fever'ın ne olduğunu bilmiyorum. Forever gibi bilmiyorum artık. Şövalye demek ama şövalyenin bir şeyi.
Ama gösteriyor burada nasıl olacağını.
Parkuru. Hmm.
Orada gösterdi, öyle yapacağız.
Aa, görmedim ben. Neredeyiz?
Şu tuşa basacak.
Alkışlar. Oo, alkışlar bizim için.
Şu tuşa basarak gideceksin herhalde.
Tamam.
Ondan. Zıplayarak git. Zıplayarak. Zıplayarak gidersen hiçbir şey olmaz.
Çok iyi gidiyorum. Lütfen çarpmayın. Pardon. Hayır. Çok iyi gidiyordum ya orada. Ah!
<laughs>
Orada çok iyiydim.
Şu tuşa basacağım.
Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Heh.
Öyle. O tuşa basa basa gidecek.
Tamam. Ah! Arya çok iyiydim orada. Kendime nazar değdirdim. Hayır. Aman tanrım. Yenileceğim galiba. O üç kişi bitirdi bile.
Üç kişi olsun. Yeter.
Beş kişi bitirdi. Neden geçemiyorum ya?
Ya. Sen çünkü çok payıklanıyorsun.
Evet, şu an geçtim. Burayı. Ya.
Orada düzce ilerleyeceksin.
Ah. <laughs> Kafam karıştı. O kadar çok Noel Baba var ki. <laughs>
<laughs>
Hayır. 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 Hayır.
Çok az kalmıştı.
<laughs> Ya çekil arkadaş, çekil.
<laughs>
Ben düştüm onun yüzünden ya.
Kendisi de düştü.
Ya.
<laughs> Takla atarak gitti.
yirmi yedi kişi geçti. Ya yapma bunu. Lütfen.
Onlardan
Hı.
ben bunlar aslında bu bölüm kolay. Dönerek gidiyor ya.
Ya geçemeyeceğim galiba ya.
Dönerek gidiyor. O çünkü.
Oh. Hayır. otuz üç kişi oldu. Oh, burayı geçtim. Süper. Süper. Kaç kişi? otuz altı kişi. Geç geç geç. Ha. Evet. Evet. otuz sekiz kişi oldu. İn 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 in. Evet, evet. Geçtim, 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 geçtim. <laughs>
Ben devamını.
Devamını sen mi oynayacaksın?
Evet.
Ben oynayayım ya. Belki ikinciyi de geçeriz. Finale kalırız. Olur mu?
Oldu.
Tamam. Tipe bak. <laughs> Bala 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 bala. İnşallah zor bir yer gelmez var ya.
Sen zor bölümü geçtin. Sen hangisisin?
Bilmiyorum.
O kadar çok senden var ki.
Aynen.
Geldi bölüm. Bu.
Bu hangisiymiş ya?
Yumurta toplamaca. Her hangi takım kim olursa herkes kendi renkine koyacak. Sen de mavi, mavi mi olacaksın, sarı mı acaba, kırmızı mı?
Hmm.
Şuradaki yumurtaları alacağım.
Ben turuncu muyum?
Şimdi bilmiyorum. Sen mavisin.
Mavi miyim ben?
<laughs> Evet. Şu yumurtaları al. Mavi olana götür.
<laughs>
Nasıl alıyorum ya? Neyle alıyorum?
Bas işte bir tuşa.
Neyle alıyorum ben? Neyle alındığını bilmiyorum ki ben. Bana da verin. Yumurta verin. Bana da verin. Yumurta verin.
Ben bana ver istersen.
Neyle alıyoruz? Ha? Ha? Yumurtayı elimden aldı.
Ben bana ver.
<laughs> Dur.
Bana verirsen geçerim ben. Ben geçerim babam.
<laughs> Çaldım birinin yumurtasını götürüyorum. Ha? <laughs> Dur.
Babam.
<laughs> Çıkamadım oradan. <laughs> Bırak yumurtayı. Bırak.
Baba ben oynarsam kazanırım.
<laughs> Al hadi, al hadi oyna al. Arya çok heyecanlandı şu an. <laughs> Hani ne oldu? Hani? Hani ben oynarsam kazanırım. Ben oynarsam kazanırım. Daha bir tane yumurta alamadın. Hani? Hani? <laughs> Bizim on altı yumurtamız var.
Biz önde miyiz?
Evet. Hadi ver ver ver. Hadi. Ben alayım mı? Ben oynayayım mı? İki tane birden götürüyorum ama. Hani yumurta almadın? Mouse'u düşüreceksin yere. <laughs> Ver ben alayım ver. Kırmızının hiç yumurtası kalmamış. Sıfır. <laughs>
Ben bunları oyalayayım. Ben bunları oyalayayım.
İki, bir ve biz kazandık. <laughs> Tamam da bir tane yumurta götürmedin.
Ben sana demiştim ya.
<laughs> Son bölüm.
Der.
Hızlı bölüm. Wow. yirmi kişi mi kaldık şimdi? yirmi yedi kişi kaldı. Aha. İlk defa bu kadar ilerliyoruz değil mi Arya?
Hmm. İlk defa bu kadar çok kazandık.
Aynen. İlk defa bu kadar çok kazandık.
Yani iki tanecik kazandık.
Aynen, iki bölüm geçtik. Çok ilginç.
Ben bile.
Ne hayatta kalma. Block party. Ne bu? Ne yapacağız şimdi?
Slime var bunda. Sakın slime ben bana vermen lazım bu soru.
Ne yapacağız şimdi? Dur. Şimdi ne yapacağımızı anlat, ben ona göre gideyim.
Sakın şu bloklara değmeyeceksin şuradan gelen. Ben bana, ben bunu istiyorum.
Dur.
Ben bunu seviyorum.
Blokların üstüne değmeyeceksin. O blokların üstüne.
Ha o bloklar bizi şeye atıyor, suya mı atıyor? Kaçın, çekilin.
Ben bana ver.
<laughs>
Ben istiyorum ben bu bölümü. Ben bu bölümü istiyorum.
Al oyna kızım hadi al. Arya durmadan benim elimden alıyor oyunu. Şimdi düşeceksin aşağıya. Heh, gittin işte. Atacak seni aşağıya. Güle güle. Bye bye.
Ben bunu anlamadım.
Nasıl anlamadın? Sen kendin söyledin dedin, o bloklara değmeyeceksin dedin. Elendik. Evet.
Anlamadım.
Şimdi Arya'nın oynayışını izliyoruz. Hiçbir şekilde yardımcı olmayacağım kendisine.
Aa bir şey aldım. Evet.
Yeni renk geldi. Devam devam oynayalım devam.
Yeşil.
Ay pardon. Santa Cruz Noel Baba bu son oyunumuz.
Şimdi onlara çok güzel bir bak yapacağım.
Bak bakalım hadi yapabilecek misin?
Sürekli zıplaya zıplaya gideceğim.
Sürekli zıplaya zıplaya gidilmiyor.
Gidelim.
Gidilmez.
Gidelim.
Çünkü sürekli zıplıyorsun, düşüyorsun, zaman kaybediyorsun. Bakalım Arya Hanım. Arya Hanım geçebilecek mi? Ben ondan daha fazla gittim.
Ama ben zıplayınca daha da çok güzel şans geliyor bize.
E peki tamam hadi.
Zıplaya zıplaya.
Herkesin oynayış şekli farklı. Sen zıplayarak git o zaman. Doğru mu? Sen zıplayarak.
Neyse hadi ben istediğim gibi oynayayım.
İstediğin gibi oyna tabii ki. Serbestsin.
Hadi. Hadi. Hadi bak.
Başlıyor. Aha. Benimki de aynı bölüm. Bakalım Arya geçebilecek mi?
Burası ne yapmamız lazım söyleyeyim sana. Burada
Söyle babam. Hı, dinliyorum.
unuttum.
Ha, tamam. <laughs> Taktik verirken unutan insan.
Aa, ben bunu yaparım yaparım çok kolay.
Biraz önce benim geçtiğim bölüm işte.
Bu çok kolay ama.
En öndesin Santa Cruz. Noel Baba.
Hızlı koşuyor.
Dayağı yedin Noel Baba.
Hızlı koşabiliyor.
<laughs> Hızlı koşmuyor. Aha. Oo. Oo.
Ya çekil çekil.
<laughs> <laughs>
<laughs> Az kalsın bug'ı kuracaktım.
Niye tutuyorsun onu? Santa Cruz.
Galiba hızlı koşma ne işe yarıyor söyleyeyim mi? Onları tutmaya.
<laughs>
Tuttum onu gidemiyor. Hızlı koş.
Hadi hadi sen kendi oyununa bak. Başkasını ne tutuyorsun? Hadi ben burayı da geçebileceğim mi? Daha <laughs> çok az kalmıştı Arya.
Bak zıplayarak önde gidiyorum.
<laughs>
<laughs>
Aşağı uçurdu. Uhu. <laughs> Aç.
Ya olacaksın.
Çok eğleniyorum ben Arya oynarken. <laughs> Arya bitti. Son üç kişi. Eliminated. Elendiniz. Elendiniz. Evet, oyunumuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.